Salını salını gezer Konya güzeli. Güneştir aydınlık eder dört yanımı. Sallanı sallanı gezer bozkır güzeli. Güneştir
Yavaş yavaş yaylamıza doğru çıkarken yıllardır herkesin özlemle hasretle beklediği tabii ki e, barajımıza geldik. Ça- Çağlayan Göleti daha doğrusu. Çalışmalar bir tarafta böyle ummalı bir şekilde devam ediyor ve yarınki pikniğimize yetiştirmeye çalışıyorlar. Allah nasip ederse inşallah yarın e, güzel güzel bir pikniğimizin yollarını da düzeltiyorlar. Sevgili abicim gel bakalım Savaş abi. Hocam sen de gel. Gel bakalım. Evet sevgili Savaş abiyle burada karşılaşmak nasip oldu. Biz ta eve kadar geldik. Kapıda kaldık <laughs> ama burada nasip oldu.
Evet.
Nereye böyle?
İşte nereye bu pikniğimiz için organize hazırlıklarımızı yapmaya gidiyoruz. Yani son hazırlıklarımızı yapmaya gidiyoruz. Ne güzel burada sizleri gördük.
İnşallah. Allah razı olsun. İnşallah yarın güzellikleri yaşayacağız. Onlar da hazırlanmaya devam ediyorlar. O zaman böyle zahmet olmazsa, o inmezse biz de gideriz. Bakın kimlere denk geliyoruz. Sevgili hocam Mehmet hocamla böyle Mehmet Kısal hocam. Ee, Allah nasip ederse o da pikniğe doğru, e, yaylaya doğru çıkıyor değil mi abi?
Aynen yaylaya. Gidelim, bir gün önceden hazırlıklarımızı yapalım. Misafirleri bekleyelim dedik.
Evet, biz de bu güzellikleri sizinle paylaşmaya devam ediyoruz.
Savaşa.
Hadi bakalım bizi izlemeye devam edelim. Evet sevgili dostlar, Çağlayan e, yaylamıza doğru yavaş yavaş çıkarken size yayladan izlenimler göstermeye devam ediyoruz. İşte yaşlı bir amcamız. Hemen onu şöyle yanımıza alıyoruz. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Hemen sizi şöyle kısa bir alalım bu yol yorgunluğuyla. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çağlayan Mustafa Uzungaya.
Mustafa amca nereden geliyorsun?
Odundan, çalıdan.
Nereye gidiyoruz? Yaylaya mı gidiyoruz?
Yaylaya gidiyoruz, yaylaya.
Yarın güzel bir pikniğimiz var inşallah.
İnşallah Allah izin verirse yarın piknik var.
Evet, odunları nereden topladın?
Şuralardan ormanın şöyle kıyılarından topladıklar, kuru çalı.
İyi, yarın pikniğimize gelemeyenler var bir de. Onlar bu görüntüleri izleyecek. Onlara ne söylemek istersin?
Onlara selam söyleriz, bu yana hep gelsinler. Bak, şura var ya, şura, şura baraj olacak. Burada oldu mu hepinizi bekleriz ölmezsek. Anladın mı?
İnşallah, inşallah.
Bura Çağlayan Barajı'na balık yemeye ve havası iyi, suyu iyi, temiz hava buralarda gezeceksiniz.
Eyvallah. Yolunuz açık olsun. Sizi yolunuzdan alıkoymayalım. Hadi bakalım. Yaylaya çıkmaya devam ediyoruz.
Armana serdiler de sarı samanı. Hiç gitmiyor emirde dağının dumanı da.
Kara dumanı. Hiç gitmiyor emirde dağının dumanı da.
Yaylaya çıkmaya devam ediyoruz. Tabii ki bu görüntüleri izledikçe buralara gelememenin acısını çekeceksiniz belki ama şimdi şöyle bir e, selam diyelim.
Ben Ahmet.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi.
Ee, gördük arıları karıştırıyorsunuz öyle.
Evet, şu an bakım yapıyordu arılara. Ben de Manavgat'ta çalıştığım için şenliğe geldim. Hemen babama yardıma koştum yani.
Evet, zaten güzelliğimiz bu sevgili dostlar. Tek özlemimiz anneye babaya yardım edebilmek, onlarla güzel güzel vakit geçirebilmek değil mi?
Çocukluğumuz zaten arılarla geçti. Hep bundan ekmeği yediğimiz için hizmet ediyoruz yani.
Evet, o zaman şöyle babaya doğru yürümeye devam edelim mi? Bakalım. <laughs> Bu arılara sevgili dostlar sakin olun demek anlamına geliyor. Bunun içinde ne yanıyor?
Tezek yanıyor. Hayvan pisliği.
Tezek yanıyor biliyorsunuz. Arılar harekete geçti mi bununla fıs fıs yapıyorsunuz. Diyorsun sakin ol, ben geldim diyorsun. Sakinleştirici gibi bir şey. Şöyle bir gelelim bakalım. Baba da orada çalışıyor. Evet sevgili dostlar, şimdi gerçek ustanın yanına geldik. Ee, görüyoruz ki yıllar onu eskitememiş.
Evet.
Şimdi onun yüzünü göreceğiz bakalım. Şu, şu cihazı bir açalım mı bakalım? Bakalım altından bu güzel insanı tanımanızı istiyoruz sevgili dostlar. O da bir Çağlayanlı büyüğümüz değil mi?
Evet.
Yaş kaç?
yetmiş iki.
Hep arı işiyle mi uğraştık?
otuz senedir elin orayla uğraşırım.
otuz senedir.
Ha.
Hep yaylalarda mıyız?
Yaylalarda. Muğla bölgesinde ya kışın Muğla, bahar, güzün Muğla bölgesine gelir, baharın buraya geliriz.
Yani sen diyorsun ki dünyanın tadını ben çıkartayım. Sizin ne haliniz varsa görün.
Ha, öyle.
İyi.
Dünyanın tadı çıkıyor işte. İyi kötü geçinip gidiyoruz.
Şimdi sevgili dostlar, en tatlı, en güzel iş balcılık olsa gerek değil mi?
Evet, balcılık da bu misirözü balı var, klokoz ya.
Evet.
O mahvediyor, onun için bitirdim gayrı arıyı.
O zaman glikozculara hayır diyoruz değil mi?
Evet. Klokoz yapmasalar bal çok güzel.
Gerçek bal Çağlayan balı. Ye- yemeyenlere tavsiye ediyorum. Bir deneyin diyoruz. Yarın pikniğimiz var. Ne söylemek istersin?
Vallahi işte ne diyelim, ey hoş geldiler, safa geldiler.
Yani coşacağız yarın. Pikniğimizi, planımızı yapacağız.
Yaylanın şeylerini çekecekler, evet.
Güzellikler yaşayacağız.
Yaylanın şeylerini çekecekler.
Evet, yavaş yavaş yağlı, yaylamıza doğru gidiyoruz. Oo, evet işte balımız da bu. Bu orijinal bal değil mi?
Geven balı, evet, geven balı.
Oo, yani sevgili dostlar, hani altın nasıl tabiri caizse veya size Swarovski taşı bilenler var mı bilmiyorum ama döndürürsen şuraya bakar mısın? Swarovski taş gibi pırıl pırıl parlıyor işte. Bu gerçek bir bal sevgili dostlar. Dediğim gibi Çağlayan balını denemeyen ben de bence bir denesin diyorum. Size kolay gelsin. Biz yaylaya doğru yavaş yavaş gidiyoruz.
Ben sana
Korkarak geliyoruz ama bu, evet şu an e, beyaz olan şey dalak balı değil mi?
Dağda bal olduğu için şu an arı bile dokanmıyor.
Onu tamamen doğal kendisi mi yapıyor? Pervez'im onu biraz çekmeni istiyorum. Bu dalak balı değil mi? Evet sevgili dostlar, biz de bayağı bir riske giriyoruz yarın da. <laughs> Bu dalak balını hiç dokunmadan, sizi hiç dokunmadan yapıyor değil mi?
Babam bu dalak balı özellikle bizler için yapıyor. Biriktiriyor, evlatlarına gönderiyor bunlar özellikle.
Evet, bence balın en orijinali, en doğalı dalak balı sevgili dostlar. Geçen yıl Çağlayan Yaylası'nda çok gezdiğim için ben de dalak balını öğrendim. Kovanı açar açmaz da zaten farkına vardım. Ee, evet, bal, balcınızdan mutlaka dalak balını isteyin sevgili dostlar.
Dağda bal olduğu zaman abi bunu kendisi yapıyor.
Biraz pahalı olabilir ama olsun, değecektir. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, sonunda e, kısa bir yolculuğumuzdan sonra Çağlayan Yaylamıza ulaştık. Hemen girer girmez dediğimiz gibi yaylamızın girişinde insanlar balla uğraşıyordu. İşte şu güzelliğe bakar mısınız? E, yaylamızı da gezmeye devam edeceğiz. Yavaş yavaş evlerimize de uğrayacağız. Bakalım onlar yayladaki organizasyonumuzla ilgili, bu e, güzelliklerle ilgili neler söyleyecekler. Hadi bakalım gezmeye devam ediyoruz. Gel bak. Evet sevgili dostlar, şimdi yaylamıza giriş yaptık. İlk eve misafir olduk. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Koç.
Fatma ablacığım, hep yaylada mı yaşıyoruz?
Yaylada yaşıyorum.
Nasıl, keyfin, sağlığın yerinde mi?
İyi be, şükürler olsun Allah'ıma.
Ee, e, nasip olursa yarın burada güzel bir organizasyonumuz var değil mi?
Tamam.
Bakıyorum misafirlerin geldi mi? Çoluk çocuk geldi mi uzaklarda?
Gelecekler gayrı yarın nasip olursa, Allah izin verirse.
Eyvallah. Enişte nerede?
Ee, şeyde Babıt Yaylası'nda mal güder o.
Mal gider. Evet sevgili dostlar, bakın yaylamızın güzelliklerini şöyle size göstermeye çalışayım. Aslında ben bu röportajları burada yapmak istedim ama belki sizlere bu güzel görüntüler neyi hatırlatır ama şöyle yaylada olduğumuzu hatırlatmasın. Gerçek bir yayla evine o yüzden misafir olduk sevgili dostlar. İşte burası da ağılımız. Akşam dağlardan, taşlardan böyle her gelenleri burada misafir ediyoruz. Beş yıldızlı bir ağıl burası sevgili dostlar. <laughs> İşte yayla bu. Doğayla iç içesin. Her şeyin doğal.
Misin, bozkırlı mısın? Çok tatlı bakıyorsun, sevdalı mısın?
Evet sevgili dostlar, biz yayla evini gezmeye devam ediyoruz. Ben hani sizlere şunu hissettirmek istemiştim. İşte gerçek yayla evi bu. Ee, güzellikleri yaşamaya, hissetmeye devam ediyoruz. Başka da bir eve misafir